Bayramıydı. on dokuz Mayıs tabii çok önemli bir gün, milli mücadelenin başlangıcı, Cumhuriyetimizin kuruluşunun temellerinin atıldığı bir gün. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ülkemizin bağımsızlığı için, vatanımızın bağımsızlığı için mücadele etmiş, şehit olmuş tüm şehitlerimizi saygıyla, minnetle bu vesileyle anıyorum. Gençlik Bayramı diyoruz. Tabii çok trajik ve hepimizi üzen bir olayla biz bu bayramı yaşadık. Ki bunun gibi menfur saldırılar artık çok fazla artmaya başladı. Ata Emre Akman yirmi yaşında kuryelik yapıyor. Hem katili hem de katilin babası adeta bir suç makinesi. Ata Emre Akman'ın babası bir Türk subayı. Binlerce, yüzlerce insan yetiştirmiş. Ancak evladını hunharca bir saldırıyla kaybetti. Saldırgan daha önce kasten adam yaralama ve tehdit gibi farklı pek çok suçtan sabıkası olan birisi olarak yakalanmış ve tutuklanmış. on yedi yaşında ilk sabıkasını on dört yaşında almış ve altı suçtan sabıkası var. Şimdi bu olayı münferit bir hadise deyip geçemeyiz. Bu olaydaki asli unsuru, bu olaydaki suçu oluşturan gerekçeleri çok dikkatli bir şekilde incelememiz lazım. Erken tahliye ve şartlı salıverme, ceza indirimleri, cezaevlerindeki doluluk ve kapasite sorunları, cezaevlerinin ıslah edici fonksiyonlarının güncellenmesi gibi konuların muhakkak irdelenmesi, araştırılması lazım. Aksi takdirde bu ve benzeri hadiseleri tekrar yaşama ihtimalimiz çok yüksek. Konuyla ilgili de önümüzdeki haftalarda bir araştırma önergesini Gazi Meclis'e sunmayı düşünüyoruz. Yine bugün ve geçtiğimiz hafta yaşanan iki büyük trajik olayla ilgili bir anma günü yaşadık. Bunlardan bir tanesi yüz altmış bir yıl önce Çerkez soykırımı gerçekleşti ve on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört Kırım Tatarlarının sürgün edildiği tarih. Tabii ne acıdır ki Kırım Tatarlarının sürgün edildiği bu on sekiz Mayıs tarihinde Kızıl Ordu Korosu'nun Türkiye'de bir konser vermesi planlanmıştı. Fakat bu konuyla ilgili yapmış olduğumuz girişimlerle bu konserin, bu trajedinin yapıldığı günde yaşanmaması için yapmış olduğumuz başvurular değerlendirildi ve bu tarihte bu konserin yapılmasını engelledik. Elbette ki sanata, müziğe bir muhalefetimiz yok ama bu trajediyi yaşatan e, Ve Sovyet döneminde yaşanan bu trajediyle ilgili o gün on sekiz Mayıs tarihinde Kızıl Ordu'nun İstanbul'da konser vermesi kabul edilebilecek bir yaklaşım değildi. bin dokuz yüz kırk dört iki yüz otuz sekiz bin Kırım Tatarı üç gün içerisinde vagonlarla bütün eski Sovyet coğrafyasına dağıtılıyor. otuz beş bin kolluk gücü görevlendiriliyor ve sekiz bine yakın soydaşımız ki çoğu kadın ve çocuk yollarda hayatlarını kaybediyorlar. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Kırım önemlidir. Kırım Tatarlarının Türk dünyasının bugünkü haline gelmesinde, bağımsızlıklarına kavuşan Türk Cumhuriyetlerinin milli devlet olabilme şuurunu elde etmesinde Kırım Tatarlarının, İsmail Gaspıralı gibi, Sultan Galiyev gibi daha nice tarihi şahsiyetlerin varlığı ve onların vermiş olduğu feyiz çok çok önemlidir. Dolayısıyla biz Türk tarihinde yaşanmış bu elim ve trajik hadiseleri ısrarla sürekli anacağız ki gelecek nesillerimiz bunları görsün, gelecek nesillerimiz bunları bilsin ve bu şuur hiçbir zaman yok olmasın. İsmail Gaspıralı dilde, fikirde, işte birlik demiş ve bir cedidçilik hareketi başlatmıştı biliyorsunuz kendi döneminde. Eğitimle alakalı reform talep etmişti ki o zamanın şartlarında eski Sovyet coğrafyasında kentlerde, medreselerde, köylerde, camilerin yanındaki Kur'an kurslarında eğitim görüyordu soydaşlarımız. İsmail Gaspıralı buna karşı çıktı. on dokuzuncu yüzyılın başları, daha o dönemde bunları anlamak, pozitif bilimle hareket etmeye teşvik etmek, bu yaklaşımda olmak.
Buyurun, buyurun.
Umarım bu maarif müfredatıyla ilgili yapılan hazırlıklarda e, biraz olsun Gaspıralı İsmail'den de feyz alınır. Ben buradan hem bin dokuz yüz kırk dört yılında Kırım Tatarlarına yapılan zulmü kınıyorum, hem de bu vesileyle Sultan Galiyev gibi, Gaspıralı İsmail gibi tarihi şahsiyetlerimizi anıyor. Buradan da Kırım Tatarlarının haklı davasını sürekli savunan Mustafa Cemil Kırımoğlu'na da Gazi Meclisimizden e, selam iletiyorum, selam söylüyorum grubum ve partim adına. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin tabii trajik bir helikopter kazasıyla e, vefatı hafta sonunun gündemi oldu. Buradan İran halkına başsağlığı dileklerimizi e, tekraren iletiyoruz. yirmi üç Haziran'da tekrar seçim yapılma kararı alındı. Tabii İran bölgede önemli bir devlet. Seçimin de bizler açısından yakından takip edilmesi gerekiyor.
Buyurun, buyurun toparlayın.
İran'daki Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizin varlığı çok çok önemli. Tabii İran'la İsrail arasındaki gerginlik, İran'la Azerbaycan arasındaki ilişkiler, İran'la Ermenistan arasındaki ilişkiler, bugün İsrail'in en büyük enerji ihracatçısının Azerbaycan olması bölgedeki gelişmelerinde çok yakından takip edilmesine beraberinde getiriyor. Son bir konu, sözlerimi dokuzuncu yargı paketiyle birlikte alınan etki ajanlığı meselesiyle kapatmak istiyorum. Ben taslağa, oluşturulan taslak metnine baktım. Orada özellikle bir iki cümle dikkatimi çekti. Mesela şöyle bir ifade var. Türkiye'de bulunan yabancılar hakkında araştırma yapan veya yaptıranlar hakkında üç yıldan yedi yıla kadar hapis cezası öngörülüyor. Ben bu taslağı okuduğumda bir Türk vatandaşı olarak şu duyguyu yaşadım.
Buyurun, buyurun toparlayın.
Sanki ülkemizde sonradan vatandaş olmuş yabancıları kollama altına alan ve muhalefet eden muhalif sesleri kısmaya yönelik bir adım. Rusya'da biliyorsunuz benzer bir yasa bundan yıllar önce çıkarılmıştı ve benzer yasa üzerinden ne kadar muhalif varsa Rusya'da adeta bir baskı altında ve birçoğu da tutuklandı. Gürcistan'da gene bir benzer yasa çıkarıldı. Gürcistan Cumhurbaşkanı Zurabişvili bunu Rus yasası olarak nitelendirdi ve yasayı veto etti. İktidardan da tekrar bunu gündeme almamasını rica etti. TÜGVA, TÜRGEV gibi iktidara yakın birçok vakfın biz Avrupa Birliği projelerinden hibe aldığını biliyoruz. Bu yasa çıkarsa buradan iktidara soruyorum. Bu uluslararası fonlardan yararlanan sizin çok yakın gördüğünüz TÜGVA, TÜRGEV gibi kurumlar da acaba bu yasa kapsamında etki
Teşekkür ederim. Sayın Kılıç.